Toprak Ana ve İki Heybe. Fransız Masalı. Toprak Ana üstünde gezip dolaşan, arada bir didişen, arada bir dostluk kuran hayvanları sevgiyle seyredermiş. Birbirine hiç benzemeyen değişik türden binlerce hayvanın yaşamlarını mutlu bir şekilde sürdürmesinden büyük zevk alırmış. "Nasılsın sevgili maymun?" diye sormuş maymuna bir gün Toprak Ana. Maymun gülümseyerek, "Çok iyiyim" demiş. "Kendimi iyi hissetmem için her türlü neden var. İyi koşarım, ağaçlara iyi tırmanırım. Övünmek gibi olmasın ama zekiyimdir de. Hayvanlar arasında en iyi ben oynarım. Herkesi kendime hayran bırakırım. Ağaçlar benim yiyebileceğim meyvelerle dolu. Ama şu yeteneksiz ayı koca oğlan gibi olsaydım herhalde çok yakınırdım." "Ne diyorsun sen sırıtkan maymun?" diye paylamış onu ayı. "Ben bir kere çok güçlüyüm. Şu ormanda bana yan bakanın alnını karıştırırım. Et de yerim, meyve de, bal da. Aç kalmak nedir bilmem. Ağaçlara tırmanacak kadar çevik, suda yüzecek kadar yetenekliyimdir. Ama fil gibi hantal olsam herhalde ben de yakınırdım." "Hey, kim benim hakkımda konuşuyor orada?" diye homurdanmış fil. "Koca hortumumla ister ağaçların dallarını yer, ister körpe otları koparırım. Şu ormanın tek efendisi benim. Tek bir hayvan bile yolumun üstüne çıkamaz. Hepiniz sıcaktan bunalırken ben her gün banyo yaparım. Hortumumla vücudumun her yerini ıslatabilirim. Bakmayın iri olduğuma. Gerektiğinde çok hızlı koşabilirim. Balina gibi yağ torbası olsam belki haklı olabilirdiniz ama..." Toprak Ana filin sözlerini keserek hayvanlar arasındaki tartışmaya son vermiş. "Sizleri böyle mutlu gördüğüm için inanın ki çok sevinçliyim. Hepiniz kendi halinizden memnunsunuz. Hepiniz diğer türlerden üstün ve avantajlı olduğunuzu düşünüyorsunuz. Bu çok güzel." Toprak Ana sonra kendi kendine düşünmeye başlamış. Şu hayvanlar çok hoş canlılar doğrusu. İnsanlara ne kadar da benziyorlar. Herkesin iki tane heybesi var boynunda. Bunlardan birini önlerine, diğerini de arkalarına atıyorlar. Önlerinde tuttukları heybeye başkalarının kötü özelliklerini dolduruyorlar. Kendilerini böylece üstün görüyorlar. Arkadaki heybeye ise kendilerinde olup da beğenmedikleri özelliklerini gizlemeye çalışıyorlar. İyi ve kötü yanlarını birlikte görmüyorlar. Oysa herkesin hem iyi hem de kötü yanları vardır ve bu gayet doğaldır.